Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nahmaduhu ve nusalli ala rasulihil kerim. Amma ba'd. Fa'a'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bugün sohbetimizin konusu olan şahsiyet, büyük bir saygı ve hürmetle Hazrat İdris Aleyhisselam olarak anılır. İdris Aleyhisselam'ın zikri şu sebeple gereklidir çünkü Allahu Teala Kur'an-ı Mecid'de şöyle buyurmuştur. وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِدْرِيسَ اِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا. Çeviri: Kitapta İdris'i an, o doğru sözlü biri ve bir peygamberdir. İkinci husus, içinde dersler olan hikayeler anlatmanın Allahu Teala'nın bir geleneği olmasıdır. Allahu Teala şöyle buyurmuştur. لَقَدْ كَانَ فِي قَصَصِهِمْ عِبْرَةٌ لِأُولِي الْأَلْبَابِ. Anlamı, akıl sahipleri için bu olayların içinde dersler vardır. İdris Aleyhisselam ile ilgili olarak Allahu Teala Sure Enbiya 85 ve 86. ayetlerde şöyle buyurmuştur. Ve İsmail'e ve İdris'e ve zel kifli kullun mines sabirin ve edhalnahum fi rahmetina innehum mines salihin. Çeviri: İdris Aleyhisselam sabırlıdır, biz onu rahmetimize dahil ettik, İnnehum mines salihin ve o salihlerdendir. İdris Aleyhisselam sabırlı ve salihtir. Sabredenlerle beraber olan Allah'tır ve biz her namaz rekatında Suretül Fatiha'yı okuyarak salihlerin yolunu isteriz. Onu anmamızın bir diğer sebebi de onun döneminin insanın maddi ilerlemeye doğru bir adım attığı, insanlığın ilk maddi ilerleme çağı olmasıdır. Kalemin, giysinin, terazinin, silahların ve ordunun kullanıldığı bu çağ sizin çağınızdır. İbn Kesir'e referansla. Şit aleyhisselam'dan sonra İdris aleyhisselam peygamberlik makamıyla onurlandırıldı. İdris aleyhisselam konuşma yaparken şehadet parmağını ilk kullanan kişidir. İdris aleyhisselam kötü insanlara karşı ilk kutsal mücadeleyi başlatan ilk peygamberdir. Miraç gecesi dördüncü gökte Huzur sallallahu aleyhi ve sellemle görüşenlerdir. İdris aleyhisselam ipliklerden beyaz renkli elbiseler yapıp bu elbiseleri giyen ilk kişidir. Her dikişte Sübhanallah, Sübhanallah derdiniz.
Ma'aricün Nübüvve kitabına göre İdris aleyhisselam birçok şehir kurmuş ve bu şehirlerde şeria yasalarını uygulamış ve İdris aleyhisselama 30 kutsal metin vahyedilmiştir. İdris adı Kur'an-ı Mecid'de, Sure Meryem'de ve Sure Enbiya'da olmak üzere iki kez geçmiştir. Hazreti İdris aleyhisselamın doğumu Babil şehrinde Hazreti Yarid radıyallahu teala anhu'nun evinde gerçekleşti. Bu sırada Hazreti Adem aleyhisselamın yaşı 692 idi. İdris aleyhisselamın soyu şöyle belirtilmiştir.
وهو إدريس بن يارد بن محلاليل بن قينان بن أنوش بن شيث بن آدم عليهم السلام.
Yani sağlam referanslarla Hazreti İdris aleyhisselamın Hazreti Nuh aleyhisselamdan önce doğduğu kanıtlanmıştır. Nitekim Tefsir Der Mensur'da İbni Ebi Hatem, Hazreti Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma'dan rivayetle Hazreti İdris aleyhisselamın Hazreti Nuh aleyhisselamdan önce geldiğini anlatır. El-Bidaye ve Nihaye'nin 1. cildinin 92. sayfasında İmam İbn İshak'ın da aynı rivayet zinciri vardır. O, Adem aleyhisselamın mübarek hayatı zamanında doğdu. O, Hazreti Adem aleyhisselamı ziyaret etme şerefine erişti. O, Hazreti Şif aleyhisselamın dönemini gördü. Hazreti İdris aleyhisselamın yaşı 307'ye ulaştığında Hazreti Adem aleyhisselam dünyadan göç etti. O zamanlar 300-400 yıllık bu yaş normal bir yaştı, erken bir yaştı. Bilirsiniz ki Kabil kardeşini öldürünce kendi kız kardeşini alıp gitti. Ondan sonra artan nüfusu ahlaksızlık, kargaşa ve yolsuzluğa battı. Bu yolsuzluk Adem aleyhisselam döneminde azdı, sonra Şif aleyhisselam döneminde arttı ve Şif aleyhisselam da vefat edince sayıları arttı. Şif aleyhisselam döneminden sonra Hazreti İdris aleyhisselama peygamberliğini ilan etmesi söylendi. Bu zamana kadar Kabililerin bu kargaşası, yolsuzluğu ve kötülük zirveye ulaşmıştı. Yani Kabililerin bu kargaşası zirveye ulaştığında Hazreti İdris aleyhisselam peygamberliğini ilan etti. Allahu Teala ona bu kargaşanın, yolsuzluğun ve kötülüğün sona erdirilmesini emretti. Hazreti İdris aleyhisselamın boyu Adem aleyhisselam kadardı. Yürüdüğü zaman büyük bir sükunetle yürürdü. Bakışları aşağıda olur, çok tefekkür ve tefekkür ederdi. Gerektiğinde gerekli konuşmayı yapardı. O, Adem aleyhisselamdan özel lütuflar elde etti ve ayrıca Hazreti Şit aleyhisselamdan da lütuflar elde etti.
Peygamberlik aldığında Mısır'a gitti. Mısır'da Nil Nehri yanında durdu. Allame Celaleddin Suyuti rahmetullah aleyh, Husnül Muhadaratu fi Tarihi Mısra vel Kahira adlı kitabında orada Nil Nehri'nin derinliğini ölçtüğünü, türbülansını ve akışını incelediğini yazar. Nil Nehri yakınındaki arazi, tarım arazisi olduğu için, su kolayca bulunabildiği için tarım ilkelerini oluşturdu. İdris aleyhisselam takipçilerine ev yapma yöntemini öğreten ilk kişiydi.
İlk olan hem Allah'ın evini inşa eden hem de insanlara ev yapma yöntemini öğreten Hazreti İdris aleyhisselam'dır. Al-Nucumul Zahiratu fi Muluku Mısır vel Kahira adlı kitapta gördüğünüz bu Mısır piramitlerinin haram kelimesinin çoğulu olduğu, haramın eski şeyler anlamına geldiği yazılıdır. Yani onlara göre bu Mısır piramitlerini inşa etmek için kullanılan yasa, bu yasa Hazreti İdris aleyhisselam tarafından verildi. Üstad Makrizi ünlü tarihinde İdris aleyhisselamın Mısır'ı yönettiğini, onun ilk kralı olduğunu söyler. Burada ev yapma serisini başlattı ve her şeyden önce ibadet için camiler inşa etti. Kendisi tıp biliminin temelini attı. İnsanlar hastalanır, o vahiy yoluyla çareyi bulur ve insanlara öğretirdi. Böylece topluluğu artmaya başladı. Aşağı yukarı 100 şehir kurdu. İnsanların geçimi için tarım yasaları ve yöntemleri icat etti ve insanlara ekinlerin nasıl yetiştirildiğini anlattı. Dünyada kalemi ilk icat eden İdris aleyhisselam'dır. Kalem olmadan bilgi olmaz ve bilgi olmadan ilerleme olmaz. Çünkü kalem bilgiyi kaydeden şeydir. Yani insanın ilerlemesi kalemin sayesindedir. Hz. İdris aleyhisselam kalemi kullanan ilk insandır. Al-Bidaye ve Nihaye'nin 1. cildinin 92. sayfasında İdris aleyhisselamın yazı yöntemini başlatan ve kalemi kullanan ilk kişi olduğu belirtilir. Bu kalem ne kadar önemli? Günümüzde bizden kapıldı. Bize sadece İngilizce kullanmanız için bilgisayar verildi. Ama İslam'da kalemin büyük bir önemi vardır. Bizim Kur'an-ı Mecidimizde bir surenin olduğunu, o surenin adının Sure-i Kalem olduğunu düşünerek ölçebilirsiniz. Allah Tebarek ve Teala Kutsal Kur'an'da kaleme yemin etmiştir. Kutsal Kur'an'da Pıhtı suresinde Allah Tebarek ve Teala şöyle buyurmuştur. Allezî alleme bil kalem. O Allah ki size kalemle öğretmiştir. Yani kalemi ilk yaratan Allah Teala'dır. Ondan sonra Peygamberi İdris aleyhisselama öğretmiştir. İdris aleyhisselamın bazı öğütleri şunlardır. Kendi içine bakan ne mutludur. Rabbinizin katında en iyi tavsiyeniz iyi amellerinizdir.
Bir mümin zorluk karşısında sabır gösterdiğinde başarının mirasçısı olur. Kurtubi'nin tefsiri de bunu yazmıştır. İdris aleyhisselam ilk kez kalemle yazan ilk kişidir. İnsanlar için giyinme yöntemini icat etti. Daha önce insanlar vücutlarını yapraklarla örtü veya deri bağlardı. Dünyada kumaşı icat eden kişi de Hazreti İdris aleyhisselam'dır. Önce beyaz iplik yaptı ve iki iplik alıp her iki ipliği birleştirdi ve sonra dikişler yaptı. Bir dikiş yaptığında Subhanallah derdi, sonra ikinci bir dikiş yapar ve Subhanallah derdi. Benzer şekilde her bir dikiş de İdris aleyhisselam Subhanallah der ve iplikten giysiyi yapardı. Subhanallah. Yani şunu söylemek isterim, dinleyen kardeşim ve kız kardeşim, ne zaman bir düğme dikiyor veya elbise dikiyorsanız, o zaman bu geleneği canlandırın ve her dikişte Subhanallah deyin.
Çünkü bu İdris aleyhisselamın geleneğidir. Hz. İdris aleyhisselam bir peygamber mi yoksa bir resul müdür? Öyleyse peygamber ile resul arasındaki fark netleşsin, sonra bir sonuca varacağız. Kaç peygamber geldi, doğru sayıyı sadece Allahu Teala bilir. Toplumun ittifakında peygamberlerin barış üzerlerine olsun sayısı konusunda anlaşmazlık vardır. Peygamber olmayana peygamber demek küfürdür ve bir peygamberi peygamber olarak kabul etmemek de küfürdür. Bu nedenle bu alanda dikkatli olmak gerekir. 124 bin aşağı yukarı ve aralarında 313 Resul vardır. Sahih İbni Hibban'da bu mübarek gelenek mevcuttur. Başka bir rivayeti İbni Hatım tefsirinde İmam Ebu Amame Bahili radıyallahu anhu'dan aktarmıştır ki, peygamberlerin sayısı 124 bin aşağı yukarı ve Resuller 315'tir. Bu gelenek aynı zamanda Müsned İmam Ahmet'te ve Tabarani'de de mevcuttur. Yani özetle yaklaşık 124 bin peygamber ve 313 veya 315 Resul vardır. Bu konu alimler arasında bir meseledir. Şimdi peygamber ile Resul arasındaki farkı anlayın. Peygamber, önceki peygamberin şeriatını yayan kişidir. Resul, yeni bir şeriat yasası getiren kişidir. Resul'e yeni bir emir vahyedilir, yeni şeyler verilir. En saygıdeğer alimler, bir peygambere kitap gelmediğini, ancak bir Resul'e kesinlikle bir kitap geldiğini belirtir. Her peygamber Resul değildir ama her Resul peygamberdir. O, Adem aleyhisselam ve Şis aleyhisselamdan sonra peygamber yapıldı. Hz. İdris aleyhisselam Allah'ın şeriatını yaydı ve insanları imana davet etti. İdris aleyhisselamın yeni bir şeriat yasası vardı. Bu yüzden o bir Resuldür.
İdris aleyhisselam, ruhsal hayatı ve medeni hayatı iyileştirdi. O, bir şeyleri ölçmek için aletler icat etti.
Tefsiri Kurtubi'de onun eşyaları ölçmek ve tartmak için terazi yaratan ilk kişi olduğu yazılıdır. Terazi veya denge ne zaman icat edildiğini araştırırsanız Mısır'da bulacaksınız. Mısır'ın antik yazılarında bir terazinin iki kefesinin resimleri mevcuttur. Yani Hazreti İdris aleyhisselam terazi ve ağırlık yöntemini öğreten kişiliktir. Takipçileri arasında bir sistem kurdu. Onları eğitti. Onun zamanında Kabil nesli ahlaksızlık ve yorsuzluk yaydı. Takipçilerine demirden silah yapmayı öğretti. Demiri mızrak şeklinde oyarlar ve sonra tahtaya bağlayıp kullanırlardı. Bu şekilde silah yapımının başlangıcı İdris aleyhisselamın ellerinde oldu. Sonra Allahü Teala ona kötülüğü sona erdirmesini emretti. Saf bir ordu yarattı, orduyu iki kısma ayırdı. Bir kısım binekli olanlardı, diğeri ise piyade ordusuydu. Allahu Ekber. O kutsal mücadeleye çıktığında zafer ve başarı bayrakları her yerde dalgalanırdı. Kutsal mücadelenin asıl amacı nedir? Islah. Tıpkı bir doktorun vücudun bozuk kısmını kesip atması gibi, kutsal mücadelede zulmü ve ahlaksızlığı sona erdirmenin adıdır. Bu zulüm işlemek değil, kötülüğü sona erdirme eylemidir. İdris aleyhisselam, Allah'ın emriyle kötülükleri sona erdirdi ve Allah'ın sistemini uyguladı. Hazreti Semre bin Cündeb radıyallahu anh'dan rivayet edilir ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize İdris aleyhisselamın görünüşü ve şekli hakkında bilgi verdi. Dedi ki, İdris aleyhisselam uzun boylu ve beyaz tenli ve geniş göğüslüydü. Vücudunda az kıl, başında daha çok kıl vardı ve bir gözü diğerinden daha küçüktü. Babil'de doğdu. Oradan Mısır'a, sonra Filistin'e gitti. Sık sık Nil Nehri kıyısında ibadetle meşgul olurdu. Yaşı 500 yıla ulaştığında Allahü Teala ona bir oğul verdi. Adı Metuşalah'tı. Hazreti Metuşalah radıyallahu anh onun halefisi oldu. Kum bilimi Hazreti İdris aleyhisselama atfedilir. Bu bilimin mucidinin o olduğu söylenir. Müsned İmam Ahmet'te bir rivayet vardır ki, Hazreti Muaviye bin Hakem Selmi radıyallahu anh sordu. Ya Resulallah, bazı insanlar kuma çizgiler çizer mi? Bunun üzerine Huzuru sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, çizgiler çizen bir peygamber vardı. Kum bilimi, jeomansi bilimi olarak da adlandırılır. Eski törelere göre Hazreti Adem aleyhisselam zamanında Cibril aleyhisselam kuma 4 işaret yaptı ve bu bilim bundan doğdu. Bazıları Hazreti İdris aleyhisselamın onu geliştirdiğini söyler. Bible'da İdris aleyhisselam Enoh yazılmıştır. Bazı eski kiliselere göre Hazreti İdris aleyhisselamın kitapları mevcuttu. Ancak daha sonra Yahudiler bunu inkar etti.
Etiyopya Hristiyanlarının inancı, İdris aleyhisselamın kitaplarının kopyalarına sahip olduklarıdır. Onlara göre kile yazdığı ilk cümle şuydu: Enoh'un bereket sözü ki o, tüm zalimlerin ortadan kaldırılması için sıkıntı içinde yaşayacak olan seçilmiş ve doğru kişileri kutsadı. Bu, Hazreti İdris aleyhisselamın ıslak kile yazılmış ilk yazısı olarak kabul edilir. İbn Arabi rahmetullah aleyh dedi. El-Esfar an Netaicil Esfar adlı kitabında Hazreti İdris aleyhisselamın 7. göğe kadar çıktığı yazılıdır. Evrenin bazı kısımlarının birbirine bağlı olduğu bilgisini aldı. Yıldızların ayrılışını, buluşmasını ve hareketlerini gördü. Zodyak'ın göksel küresinde 30 yıl kaldı. Sonra yeryüzüne döndü, topluluğu arasından bilgeleri seçti ve onlara bir cezanın geldiğini vaaz etti. Yani büyük tufan. Bilgiyi korumak için kalemi kullandı. Kayalara ve kil tabletlere yazılar yazdı. Sonra Allahu Teala onu güneşin göksel küresine, yani güneşin yörüngesine yükseltti. Yani İbn Arabi bu güneşin göksel küresinin göklerin kalbi olduğunu söyler. Kutsal Kur'an'da Allahu Tebarek ve Teala İdris aleyhisselam hakkında şöyle buyurdu. وَرَفَعْنَاهُ مَكَانًا عَلِيًّا. Anlamı, biz onu yüce bir makama yükselttik. İmam Razi rahmetullah aleyh büyük tefsirde şöyle der. İnnel murade bihi er-rif'atu fil mekani. Anlamı, burada yüksek rütbeler değil, yüce bir yer kastedilmektedir. Bu nedenle yüce bir makam demek fiziksel bir yerin yüceliğini ifade eder. Bundan Hazreti İdris aleyhisselam döneminde de maddi ilerlemenin var olduğu bilinmektedir. Kalem kullanmayı, kumaş dokumayı, silah yapmayı, tarım yapmayı ve ibadet etmeyi öğretti. Din ilerlemeyi durdurmaz. Aksine dinin kendisi ilerlemenin temelini atmıştır. Ancak şeytani ilerleme hoşgörü verir, maneviyat değil. Fiziksel rahatlık vardır ama manevi yükseklik yoktur. Hazreti İdris aleyhisselamın sevgili uygulaması Allah'ı anmaktı. Tarlaların kumunu gördüğünde Subhanallah derdi. Bir kumaşa dikiş attığında her bir dikişte Subhanallah derdi.
O dönemdeki ibadeti tüm insanlarınkinin iki katıydı. Bunun sebebi hem ibadete en çok meşgul olanın kendisi olması hem de başkalarına ibadeti öğretmesiydi. İdris aleyhisselam insanlara ibadeti öğrettiği için her ibadet edenin sevabı da onun hesabına yazılırdı. Tıpkı iyilik yolunu gösteren bir kişinin sevabının da ona gitmesi gibi. Bu nedenle herkesin amelleri göklere yükseldiğinde onun sevabı hepsinden daha yüksekti. Gelenek ve tefsir kitaplarında tüm insanların amellerinin geçtiği kapıda bir meleğin görevlendirildiği belirtilir. Melek, İdris Aleyhisselam'ın amellerinin neden hepsinden daha yüksek olduğuna şaşırdı. O melek, onunla görüşmek için izin istedi. Sonra İdris Aleyhisselam'ın yanına gelerek, "Ben amellerin geçtiği kapıda duran meleğim," dedi. Amellerin o kadar yüksek ki onunla tanışmak istedim. İdris Aleyhisselam dedi ki, "Hayatımın ne kadar kaldığını söyleyebilir misin?" Melek dedi ki, "Bu bilgi Hazreti Azrail aleyhisselam'dadır." Sonra İdris aleyhisselam dedi ki, "O zaman beni onunla görüştür ki hayatımın süresini sorabileyim, böylece kalan zamanımı da ibadetle geçirebileyim." Melek dedi ki, "Tamam, seni götüreceğim." Hazreti İdris aleyhisselamı kanatlarına oturttu ve onu götürdü. Dördüncü göğe ulaştıklarında görüşme gerçekleşti. Azrail aleyhisselam yukarıdan geliyordu. Onunla görüşme gerçekleşti. İdris aleyhisselam dedi ki, "Ben sadece seninle görüşmeye geliyordum." Azrail aleyhisselam dedi ki, "Bu garip bir şey. Allah bana dördüncü göğe gidip İdris aleyhisselamın ruhunu almamı emretti.
Senin yeryüzünde olmana şaşırdım. Peki ruhunu gökte nasıl alabilirim? Yani seni kanatlarımda gördüğümde o emir açığa çıktı. Sonuç olarak ruhu orada alındı. Bu rivayet tabiinden nakledilmiştir. İmam Kurtubi ve İbn Kesir rahimahullah da ruhunun dördüncü gökte alındığını aynı şekilde rivayet etmişlerdir. Bundan onun dünyadan göçtüğü bilinmektedir. Ancak hikmet, insanın ne kadar yüksek bir makamda olursa olsun, ruhu alanın Allah'ın emrini yerine getirdiğini bilmesiydi. Bu da teyit edilmiştir ki, Hazreti İdris aleyhisselamın ölümü dördüncü gökte gerçekleşti. Böylece dünyaya hayatın ayrılış yerinin yeryüzü mü yoksa gök mü olduğu Allah'ın emrinden kaçılamayacağı mesajı verilir. A.
Kur'an dedi ki, "Eynema tekunu yudrikkumul mevt." Anlamı, nerede olursanız olun, ölüm size gelecektir. Bugün dünyada insanlar uzay kolonizasyonundan bahsediyor. Amerika Birleşik Devletleri ve 17 diğer ülke göklerde birlikte yerleşimler kuruyorlar. Orada birkaç gün yaşamak için milyonlarca dolar harcanıyor. NASA, uzay konutları için tasarımlar yayınladı. Amaç, yeryüzüne yıkım geldiğinde insanların göklerde yaşayabilmesidir. Ama unutmayın, ne kadar yükseğe çıkarsanız çıkın, Allah'ın emrinden kaçamazsınız. Allah, Hazreti İdris aleyhisselam olayından bu dersi verdi ki, göğe gitseniz bile Allah istediği yerde ruhu alabilir. Sahih Buhari'de belirtilmiştir ki, Miraç vesilesiyle Nebi Kerim sallallahu aleyhi ve sellem dördüncü gökte İdris aleyhisselamla görüştü. Dedi ki, Merhaben bin nebiyyis salih vel ahis salih. Yani salih peygambere ve salih kardeşe hoş geldin. İdris aleyhisselamın vefatı üzerine başka geleneklerde buluyoruz. Oysa İmam Turani ve Dilemi, İdris aleyhisselamın Azrail aleyhisselamla derin bir dostluğu olduğu bir olayı rivayet ettiler. Bir gün rica etti, bana cenneti ve cehennemi gösterebilir misin? Azrail aleyhisselam onu kanatlarına sakladı ve ona önce cehennemi gösterdi, o korktu. Sonra ona cenneti gösterdi. Cenneti görünce demeye başladı, geri dönmeyeceğim. Azrail aleyhisselam yalvardı. Ey Allah, o geri dönmüyor. Allah Teala dedi ki, bırak onu, buraya gelen geri dönmez. İmam Razi büyük tefsirde yazar ki, bazıları ruhunun alındığını, bazıları ise cennette yaşadığını söyler. Ancak çoğu müfessir Hazreti İdris aleyhisselamın cennette kaldığını söyler. Nebi Kerim sallallahu aleyhi ve sellem de cennet ve cehennem turu yapmıştı. Ancak cennetin zevklerine kapılmadan ümmetin affı için dua etti. Nebi Kerim sallallahu aleyhi ve sellem Miraç gecesi Rabbin huzuruna çıktığında 70.000 perde kaldırıldı. O Allah Teala ile görüştü, ümmet için af diledi ve ümmetin yanına geri döndü. İdris aleyhisselamın hayatı tasavvufun çok büyük bir örneğidir. Siz de zikri benimsemelisiniz. Tasavvufu kabul edin, çünkü tasavvufun anlamı nefsin arınması ve yok oluş yolundaki yolculuktur.
Ve mükemmel bir rehber olan kişiye manevi yolun efendisi denir. Elinde Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin geleneğinin mumu ve asa Allah'ın korkusundandır. Allah Teala bize bu tür peygamberlerin hayatlarından dersler çıkarma, aklımızı ve imanımızı artırma ve salih amellerde sebat etme yeteneği versin. Amin.
Bu videoyu beğendiyseniz beğenin ve abone olun. Böylece DESTAN-E-AMBİYA'nın yeni videolarını ilk siz alırsınız. Cezakumullahu hayran. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.